Abim merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olsun, iyi.
Hayat nasıl gidiyor abim?
Abi mü- mücadele bildiğiniz gibi n- nedir konu?
Yani hayat, genel hayatın gidişatını soruyoruz efendim.
Yani hangi T V?
Z Dayı YouTube kendi kanalımız.
Ha ya anladım. Yani ö- özel bir şey.
Hı?
Yani özel bir kanal.
Özel bir kanal, kendi kanalım evet. Hiçbir şeye ba- bağlı değil.
Tamam da neyi amaçlıyorsunuz burada?
Hı?
Neyi amaçlıyorsunuz?
Halkımızla muhabbet ediyoruz, dertlerini soruyoruz.
Ya.
Var mı bir derdin abi?
Abi derdimiz çok ya yani.
Nedir abi?
Ekonomi zaten yani.
Ekonomi, evet.
E- emekli olarak emekliyim.
Emekli misiniz mesela? Emeklisiniz. Şimdi zam gelecek emekliye. Yeterince zam olur mu sizce?
Ee, ya zaten öyle bir umudumuz yok. Yani
Umudumuz yok ama hani diyorlar ki acaba yapılan oranların ötesinde seyyanen Cumhurbaşkanı bir kıyak çeker mi falan diyorlar ya. Olur mu öyle bir şey?
yani ya olsa dahi yani çok e, basit e, küçük şeyler oluyor.
Yeterince olmaz. Yetmez.
Yani e, çok hiçbir memnuniyet arz etmiyor. Hep her sene aynı şeyler konuşuluyor ama netice alınamıyor. Yani e, emekliyle ilgili büyük sorunlar var. Yani e, ben emekli olduğum zaman dokuz yüz otuz lira emekli maaşı aldım. E, iki bin on yılında asgari ücret o zaman altı yüz yirmi, yirmi, yirmi lira, altı yüz kırk liraya falandı.
Hı. altı yüz. altı yüz kırk, altı yüz yirmi, altı yüz otuz. Benimki de öyleydi.
Yani e, üçte bir e, bir fark var ortada. Yani o fark ortadan kalktı. Benim emekli maaşım geriye kaldı.
Neden? Çünkü iki bin sekiz yılında hesaplama oranlarında bir değişiklik yapıldı.
Ya kesinlikle yani e, bundan dolayı hep bir şekilde hep eksi, eksiye gittik.
Ondan.
Yani hep zarardayız. Yani
Yani artık ne kadar gelse bile e, çare olmuyor. Yani maaşların artması çare olmuyor.
hiç çare olmuyor.
Mesela daha e, asgari ücrete zam geldi. Daha bir Allah'ın kulu o on yedi bin iki liralık maaşı cebine koydu mu?
Evet. Evet. Koyamadı. Yani şu, ne zaman koyacaksa Şubat ayının işte beşinde onunda ne?
Daha koymadı. Şubat'ın Şubat'ın başında neyse koyacak. Abi sigaraya zam geldi. Harçlara zam geldi. Şuna zam geldi.
Her tür ver, vergiler arttırıldı.
Poğaçaya zam geldi. Çorbaya zam geldi. Daha bunlar başlangıç.
Her tür vergiler art, aynen aynen.
Yani ara sıcaklar bunlar. Ana yemek arkadan geliyor.
Ay, evet yani zaten her sene bildiğimiz şeyler hep hep böyle e,
Değil mi? Daha cebe girmeden.
girmeden e, hep kay, kayıp.
Hele bir emekli zammı da açıklansın.
Hele bir de hesaplara yatırılsın.
Evet. Yani o zaman o zaman yani ızdırabımız hep aynı.
Değil mi? He?
Yani e, her sene aynı sıkıntıları yaşıyoruz.
Aynen.
Bir türlü bir yani bir noktadan bir noktaya aş aşamıyoruz.
E artık adaletli bir şekilde bu işe bir el atsınlar diyor musun?
Ya kesinlikle yani e, ad, adil olsunlar.
İnsanımızı düşünerek yani.
Yani e, T C Cumhuriyetimizden ya T C Cumhuriyetimizden böyle bir şey bekliyoruz.
He. Halktan bu kadar kopmasınlar.
Yani e, yoksul insanları, e, emeklileri, e, yani esnaf, yani zor geçinen insanlar gerçekten e, onlarla e, temas temas kursunlar.
Empati kursunlar.
Yani e, bekliyoruz ama umut, yani böyle bir umudumuz var.
Evet, temas kursunlar. Şartları güzelleştirsinler.
Yani talebimiz var.
İnşallah biz de bu mikrofonu uzatıyoruz ki siz sıkıntılarınızı anlatın. Belki dinler de ona göre bir çözüm ararlar.
Yani nasip kısmet yani e, temenni sadece yani e, sadece dil, dil dile getiriyoruz.
Öyle. Öyle. Evet. Temenni abi. Ama ama şikayetlerimizi dile getirmezsek niye versinler ki yani? Biz şikayetlerimizi dile getirelim.
Yani bir bir ses ses çıkarmak gerekiyor tabii ki gerekiyor kesinlikle yani.
E ses çıkartmak gerekiyor. Yani.
E, biz de bu sesimizi buradan sizin e, aracılığınızla duyuruyoruz zaten.
Vesileyle duyuruyoruz işte yani.
E, yani
İnşallah düzeltirler. İnşallah.
bekliyoruz yani e, e, olur mu olmaz mı artık yani nasip yani.
İnşallah. Peki. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kolay kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol abim benim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Abim merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın? İyi misin?
İyi, teşekkür sana.
Gel iki laflayalım seninle.
Buyurun.
Ne var ne yok abim?
Valla ne olsun, çalışırız abi.
Hayat nasıl gidiyor abim?
Hayat orta şeker diyelim yani, normal.
Ne iş yapıyoruz?
Tekstilde çalışıyoruz.
Tekstilde çalışıyoruz. Nasıl tekstilde abi işler? Biraz dur durgun diyorlar.
Tekstil, ben iki, ay, iki haftada hiç çalışmıyorum. Zaten iş yok.
İş yok.
Yok.
E ne yapıyorsunuz abi peki?
Vallahi iş. E ne yapalım ya? Evde yatıyoruz bolmuş.
E çalışan mısın sen?
Çalışanım abi.
Çalışan. Peki maaş durumu?
Maaş şu an yani şu an asgari ücret yani bu zam gelmiş o da şu an bilmiyoruz ne yapacağız.
Verebiliyorlar mı peki abi? Çalışmıyorsun ma.
Çalış yok, maaş vermiyor. Çalışmadığı zaman para nereden getiriverecek?
Çalışmadığın zaman vermiyor. E ne olacak abi böyle nasıl ki?
Nereden getiriverir? E, bilmiyorum.
Ne yapacaksın şimdi sen abi?
Vallahi gelmişiz dedi belki kendimize balık tutar eve götürür yeriz bakalım hayırlısı.
He? Ha balık tutmaya geldiniz.
<laughs> He vallahi.
He?
Ne yapalım?
Abi çoluk çocuk?
Çocuk yok.
Ev, evlisin.
Evliyim ama he, evliyim çocuğum yok.
Çocuk yok. O zaman biraz şanslısın şu anda.
Yok çocuk yok. He, şu an ben eşim tekiz yani öyle gidiyoruz yani.
Yok. Kira var mı?
Kira yok çok şükür kira yok.
Ha, kira yoksa öyle böyle bir tas çorba kaynatsan karnın doyar.
Kira olsaydı he. Bir he bir ek. Odur yani başka da yok.
Ya kira olsa eyvah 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 eyvah.
Kira olsaydı eyvah eyvah. Vallahi var ya Allah kirada olanlara yardımcısı olsun.
Abi sen hani olta molta bir şey görmedin mi?
Orada arkadaşlar tutuyor biz dedik bir torlayalım bakalım.
Orada tutuyorlar. Sen boş bir kova götür bence oraya.
<laughs> Ee, o yüzden yani bir şey yok vallahi ne yapalım.
Birkaç günlük balığı götür oradan sen. He?
Hayırlısı ya Allah hepimize yardımcısı olsun vallahi sıkıntı değil.
Amin abi amin. Nereye gidecek abi böyle yani şimdi iki haftadır çalışmıyoruz dedin yani.
Vallahi vallahi ya, pazartesi başlayacağız inşallah bakalım.
Hadi hayırlısı bakalım inşallah.
He, yani eğer kirada olsaydı şimdi kovmuşlardı yani ne yapalım bilmiyorum.
Eyvah eyvah. Eyvah. Peki abi.
Teşekkür ediyorum sağ olun.
Size e, başarılar diliyorum rastgele.
İyi yayınlar. Allah razı olsun.
Rastgele bol bol böyle balık tutun inşallah.
Teşekkürler sağ olun. Size de kolay gelsin sağ olun.
Eyvallah sağ ol abim benim sağ ol.
Merhaba. Merhaba.
Aa, yok Turcu abi, biliyorum.
Biliyorsun. Neyi biliyorsun? İngiliz, he, bilmiyorsun. Ne, nerelisin?
Çok az biliyoruz. Üsküp, Makedonya.
Makedonya.
Evet.
Evet, e, gezmeye mi geldiniz buraya?
Evet, gezmeye geldik.
Gezmeye. Nasıl Türkiye?
Çok güzel, çok büyük.
Çok güzel. Cepte para var mı?
Var, dolu var ama kıymeti yok paranın.
Euro var mı euro? Euro var mı euro?
Bir ton para var ama kıymeti yok.
Nasıl bir ton para var, kıymeti yok ya.
Her şey çok pahalı olmuş burada.
Her şey çok pahalı. Ora nasıl? Makedonya nasıl?
Orada da aynı.
Orada da aynı.
Isto.
Ne olacak bu?
Bizde sadece enflasyon yok.
Siz orada enflasyon yok.
Yok.
Fiyatlar artmıyor ama pahalılık var.
Fiyatlar artıyor ama enflasyon yok.
Nasıl yani?
Paranın değeri aynı kalıyor.
Orada.
Burada Euro, T L değişiyor ya, orada değişmiyor.
Orada. He.
Sabit duruyor.
He. Fiyatlar?
Fiyatlar biniyor.
Mesela bir kahve otuz liraya içiyorsun orada. Mesela önümüzdeki ay kırk lira olmuyor mu?
Ee, üç ayda bir oluyor.
üç ayda bir oluyor. Yani enflasyon var, orada da var o zaman.
A, e, şeyler daha pahalı oluyor ama o şey kur sabit duruyor bizde.
Kur sabit. Kuru geç abi. Kur olabilir. Önemli olan alım gücü, alım gücü.
Pahalılık Avrupa'da da var.
Yani senin cebinde yüz lira para var.
Evet.
Sen bu yüz lirayla bu ay ne yiy- ne yiyordun? Önümüzdeki ayda o yüz lirayla aynı şeyleri yiyebiliyor musun?
Çok çok zor.
Anlatabildim mi? Bu.
Bizde de çok zor.
Yani. Ama buraya gezmeye geldin.
Evet.
Sen biraz euro ile mi geldin? Doğru söyle.
Evet.
Euro. Bir euro bozdurdun mu bayağı bir idare ediyor mu?
E, etmiyor.
Etmiyor. Yani burada da çok pahalı. Ona rağmen yani.
Çok pahalı.
Senin cebindeki euroya rağmen.
Bir kahve yüz elli lira abi.
Bir kahve yüz elli lira.
Shumë shtrenjtë.
Bu dünyanın sonu nereye gidecek böyle?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Te poshtë.
Cem Karaca'nın rahmetlinin bir şarkısı vardı, bilir misin? Tanır mısın Cem Karaca'yı?
Yok. Yok, tanımıyoruz.
He? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Gidiyoruz kıyamete. <laughs> Öyle.
Ya, öyle oldu artık.
Hajde faleminderit.
Evet öyle.
Pek değişecek gibi gözükmüyor.
Çok zor.
Bizi duyarlar mı?
Sanmıyorum.
Duymazlarsa biz de bu şarkıları çalalım, onu, onu dinlesinler.
Evet.
He? Cem Karaca'yı, Barış Manço'yu, Erkin Koray'ı çalalım, batsın bu dünya. Değil mi?
Öyle vallahi.
Bunları çalalım, dinlesinler abi.
Üsküp'ten herkese selamlar.
Biz de buradan,
Bekleriz gezmeye. Onlar Osmanlı toprağı.
eyvallah. Biz de buradan Üsküp'e, biz de buradan Üsküp'e, Makedonya'ya, oradaki kardeşlerimize çok selam ediyoruz.
Kimin mümkünatı varsa gelsin gezsin. Aleykümselam.
Çok selam söyleyin. Bir gün nasip olur, gelir oralarda da çekim yaparız inşallah. Peki bir kahvenizi içeriz.
Bekleriz inşallah.
Teşekkür ederim.
Bekleriz.
Peki sağ olun.
Hadi iyi günler.
Sağ olun.